Herkese yeniden yeni bir video merhaba arkadaşlar. Bugün Killer ne diye? Killer diye ne diye oynadı? Survivor the Killer oynuyoruz. Ben yeni bir hesap açtım. Hesabımın adı da şey ne deniyor? Goodbye Viranger 666. Ov yakınlarda. Bunun niye kafası yok? Friend! Friend yapma. Arkadaşım bu. Arkadaşım ya. Beni hep öldürüyor. Alo, beni alsana. Hele şükür. Laptop. Knife, knife ne ya? Arkadaşlar bu oyunda bir kere bile şey olan var mı? Killer. Ben hiç olmadım. 4-5 gündür oynuyorum. Hiç olmadım. Oy. Koşun. Asansör. Oh. Lan. Affedersiniz. Kolum kırık değil. Gerçekten burası mı? Boru. 2 dakika içinde kaçacağım.
Yakınlarda, yakınlarda, yakınlarda. Orada, yakınlarda, yakında, yakında. Aşağı atla. Seslerden ve uzaktaymış ya. Bak işte oradalar, kaçıyor. Ampulmüş bu ya. Ben de böyle Knuckles'ın box eldiveni, ne box eldiveni? Eldivenleri gibi bir şey sandım. Hani Knuckles öyle olur ya. Ça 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 ça. <laughs> O ne? Ben bu oyunu önceden oynadım belli zaten. Bronze 2. Gelmiyor. Şimdi gözümün önünde. Koşun. Aferin bana. Total Kills 9. Shadow Roxy 2000. Ona normal adı Shadow Roxy 2000. Roxy dediğimde aklıma Five Nights at Freddy's Security Breach'teki Roxy geliyor. Gölge Roxy. Shadow Bonnie, Shadow Bonnie, Shadow Gölge Bonnie, Bonnie, Roxy filan onların Türkçeleri yok. Normal okunuyorlar. Ne bu? Most Escape. Oha! Arkadaşı Most Revenge. Abi bunda dördüyüm, burada beşiyim, bunda da 12.yim. Ama ne yapayım, ben hiç seçilmiyorum ki. Seçilmiyorum. Kaçmasam seçilir mi acaba? Bak şu balığı çok hasta. Ana burası neresi? He tamam. Oho. Bu ne ya? Sen mi bana iş koyacaksın?
Keşke birazcık böyle bir kaçışı animasyon ekleseler. Buradan kaçmak çok zordu diye bir şeyler ekleseler. Güzel olur bence. Bir de arkadaşlar oyunun verdiği görevlerle de para kazanabilirsiniz. Elmas kazanabiliyorsunuz. Şaka yapıyorum. Tabii ki yani mor elmas. Siz ne yapıyorsunuz ya? Kaçın. Tek kelimeyle kaçın. Ay! Ya, Axolot. Arkadaşım bu arada skin'i Axolot. Axolot'ları da çok severim. Büyüdüğümde bir tane bir alacağım. Bir tane alacağım. Wow. Mania mıydı? Ania mıydı? Tuvalet. Ne oluyor lan? Burada. Gitti. Uy, zor kurtuldu. Ya bak bunu almalıydım işte ya. 15 TL tutuyor. Ya kolum gözüküyor ya. <laughs> Ya böyle ne yaparsam kolum gözüküyor. Ay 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 ay. O ne? Ay ay ay. <laughs> Verir misin? Nereye gideceğim? Doğuya gideceğim. Tamam, doğuya gidiyorum. Ana. Oyundan çıktılar. Oyundan çıktı. Arkadaşlar bu arada Mike D Minaj'ı bana bedava verdiler. Verdi oyun. Tabii ben kendim alacağım. Ne kınafı ya. Arkadaşlar buradakilerden hangisini paramı biriktireyim? Siren Head'i alabiliyorum. Geri kalanlarını alırım. Ama şu ikisini hiç almam. Ve bunları da. Şu üstü almam, tabii bunu almıştım. Bu taraftan alabilir miyim? 13 leveldir. Tamam.
Red Scare mı? Aklıma bir şey geliyor. Dark Woods. Dark Woods yani kara tahta. Kara tahta diye bir film yok muydu ya? Görmüştüm bir kere Kara tahtayı. Ana. Bunun şurası eksik. Ne yapıyor? Dın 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 dın. Yardım. He, kalktım. Bak bunları hiç hatırlamadım. Oh. Siren kafa burada diyor. Bla bla birisi. Bu ne? Bir şey aldım ama ne aldım acaba? Yeter bu kadar. Oy oy. Oh no. Ay yemedik inşallah değil mi arkadaşlar? Eğer ben de videolar gelmek ister videom eğer konuşamıyorum ya. Eğer videolarımı çıkmak isterseniz kanalıma abone olup yorumlara adınızı yazmalısınız. Ben abone misiniz değil misiniz? Siz bana istek atın. Ben sizi kabul edeceğim aboneyseniz. Değilseniz videolarımı çıkamayacaksınız. Üzgünüm. Oh. Ama abone olup like atmayı unutmayın videoma. Belki kanalımın ismini Siren Head yapabilirim. Bilmem. Kırık kalbi değiştirebilirim. Bu ne? Ana bu ne ya? Ana bu ne ya? Arkadaşlar abone olan kişileri videonun sonunda kısık bir sesli bir şey diyeceğim. Tabii unutmazsam. Tabii duyanlar abone olmalı, duymayanlar like atmalı. Oh. Oy.
Hihi, bana bir şey olmayacak değil mi ya? Anne. Anne, anne. Şu an çok şaşkınım. Bir şey daha kazandığımda 11 level oluyorum. Ay. Bu ne? Ana burası niye boş? Belki içlerinde bir şey olabilir. Bu. Bir dakikanız kaldı. Anne. Gördüm. Gördüm. Şuradan whip diye bir şey geçti. Video editlemek isterim de editleme programı bilmiyorum. O ne? Hayır. Lamnu. Oyunda kimler varmış? Adamsı Galatasaray. Galatasaray. Adam değil bu adam. Bu adam değil. Enes Batur'u hiç sevmem bu. Yakınında. Hayır! Ya! Bak bunlar hep 2 metreden vuruyor. Yalan değil. 2 metreden bile vuruyorlar. 2 santimetre. Hep bunun... Bak ben arkadaş ben burada oluyorum. Bu burada oluyor. Ölüyorum. Bu ne? Oyun yapımcısı. Heyo. Dur killer alalım. Ay sesini ne güzel yapmışlar. <laughs> Ben beğendim. Abi Robux'um yok benim. İsterseniz Robux'umu... Ana. Robux'umun olmadığını göstereyim. Sayfayı yineleyeyim.
İgrenet hesabımda bile Robux yok. Robux atanlara da videoyu göndereceğim. Videoyu çıkartacağım. Videoya çıkmak için 500 Robux vermeniz gerek. Yok. 25 Robux. Tabii sizin için zorun değil. Abone olmayı. Yine mi aynen aynı kişi?